Öncelikle mübarek Ramazan ayının tüm hemşehrilerimiz ve tüm Müslüman alemi için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Belediyemize ait Atatürk Parkı sosyal tesislerimizde ehil eller tarafından her gün 3000 kişiye verilmek üzere 3 çeşit sıcak yemek hazırlanmakta ve ihtiyaç sahibi vatandaşlarımıza bizzat evlerine ulaştırmak vasıtasıyla kendilerine teslim edilmekte. Burada emeği geçen tabii Belediye Başkanımız Hüseyin Tavlı Bey, buradaki özellikle tesislerimizde görev yapan arkadaşlarımıza, bu konuda desteklerini esirgemeyen Ünye Kaymakamlığımıza, Ünye'nin çok kıymetli iş adamlarına ve hayırseverlerine burada kendilerine ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Yine Ünye Kaymakamlığımızla birlikte yaklaşık 3000 aileye gıda paketi desteğimiz olacak bu Ramazan müddetince inşallah. Ramazan ayının bereketiyle, ecriyle inşallah nasiplenip Ramazan bayramına hayırlısıyla ulaşmayı hepimize nasip etsin Cenab-ı Allah diliyorum.